Bir dövdüm, bir dövdüm. Ellerimin arasındaydı. Sonra mami dedi travesti ses.
Hayır, bir de marifetmiş gibi anlatmıyor mu ya? Anladınız mı şimdi TikToker'ların geneliyle neden anlaşamadığımı ve TikTok kullanmadığımı? Ya hepsiyle değil tabii. Bakmasın da ben sadece TikTok'ta video çekiyor diye e, <laughs> yani kaç yirmi bin takipçisi varmış falan. Mesela çok umurumda sayılar değil, yaklaşık iki dakikada benim story'm yirmi bin izleniyor da. E, bir kızın bir kızı dövmesini, hatta sopayla üstünde tepindim falan fistan diye çıkıp bunu canlı yayında anlatmasını doğru bulmuyorum abi. Anladın mı? Ben de kavga ettim daha önce hayatımda. Kalkıp da size şöyle dövdüm, böyle dövdüm, amına koydum, kafamı götüne sokup röntgen çektim iç organlarından. Az ya da çok abi. Yani e, sonuçta burada herkes bir kitle yönlendiriyor. Ve seni gerçekten küçük çocuklar da takip ediyor olabilir. Ya idol alırlar mı bilmiyorum ama lafını dinliyorlarsa bunları anlatmaman gerekiyor. Daha seviyeli bir yayıncı olmalısın bence. Şöyle bir şey de var. Ben nasıl bu kadar rahat küfür edebiliyorum? Hı? Nasıl? Nasıl? Çünkü benim çocuk takipçim yok. Hesabım gizli. Benim çocuklarla işim yok. İnanmıyor musun? Hemen yapalım bir oylama. Bak bırakıyorum şuraya. Yazın. Yaş, şey yapın yaşlarınızı. Hadi bakayım.
Var dedim.
Tokyo sen benden ne istiyorsun?
Sesi çıkmıyor. Tokyo sen benden ne istiyorsun? Ben sana ne yaptım diyor.
Bakın biz Simge'yi dövmeyecektik. Çünkü zamanında dövmüştük ya.
Aynen.
Dövmeyecektik. O Selin var ya şişko. O geldi buna, bu otururken, bu yanağa dönükken vurmaya kalktı, tekme atmaya kalktı.
Arkadan.
Biz de öyle saldırdık. Ben zaten cebimde aynen ben girdim o her şeyle. Girdim, çıkarttım, onu dövdüm. Bu kadar basit.
Kardeşi yüzünden.
Kızım ben babamın üstüne yemin ediyorum, ölmüş babamız. Ben seni delik deşik ettim. Ben seni sopayla dövdüm.
Dövdüm. Yemin ediyorum zopayla dövdüm. Billahi zopayla dövdüm. Allah çarpsın zopayla dövdüm. Zopayı çıkardım, sapladım amına koyayım. Zopayla delik deşik ettim. Zopayla nasıl delik deşik edilir diye benden öğreneceksiniz. Ablanızdan öğreneceksiniz. Tamam mı küçükler? Çocuk ne diyorum ben amına koyayım, iyice kafayı yedirdim. Önce güldük, eğlendik, biraz da prim verdik sanırım ama arkadaşların ismini kimse bilmiyordur sanırım bizim, <laughs> bizden yani ama e... <laughs> ya yine de doğru bulmuyorum. Bence feministlerin kız diyenlerin üstüne saldırması yerine biraz da şu arkadaşlarla ilgilen.